Selam YouTube, vlog gibi olmayan ama vlog gibi olan videoya hoş geldiniz. Klavye, klavye kargodan geldi. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Böyle zaman atlamalı bir şey yapacaktım ama alıp geldiğim için klavyeyi teslim aldım şu an. Şimdi gidip eve bunun hafifinden değerlendirmesini yapacağız. O zaman devam edelim. Bu arada şehrim her zaman gibi çok soğuk. Amine bugün hava ılıman. Herhalde yaz gelmeyecek ya. Öyle tahmin ediyorum. Kutusu çıktı ve gördüğünüz gibi Türkçe klavye ve şurasında birazcık bir hasar mevcut. Şurada ezikler mevcut. Umarım bir etkisi olmaz diye düşünüyorum. Evet, korumaları güzel. Gördüğünüz gibi. Tamamdır, şimdi geldim. Hemen klavyeye geçeceğiz. Fazla kamera önünde durmak istemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şu an açık modda. Çekiyorum fişini. Bilgisayar takmadan önce böyle gözüküyor. Powerbank ile çalışmıyor. Bilgisayardan herhalde belli bir sistem bir sinyal mi alması lazım. Bakın taktığım an ötüyor ve evet. Şöyle bir yanma efektiyle başlıyor. Bu arada son kaldığı moddan devam ediyor. Herhalde bir şeyle güncellemişler herhalde, hatırlamıyorum. Ama şöyle bir durumu var. R G B aydınlatma yok. Rainbow aydınlatma var. Gerçi R G B Rainbow aydınlatma. Yani her tuşu kendiniz atayamıyorsunuz bir şey. Şimdi gelelim benim yaşadıklarıma ve bu klavyeyi alma sürecinde neler düşündüğümü, hangi yolları izlediğimi. Şimdi hemen bundan önce kullandığım eski klavyeyi göstermek istiyorum. Bunu altı yedi yıl önce olması lazım. Hadron <laughs> klavyesi almıştım. Baksanıza tuşları W, A, S, D hepsi gitti. Bayağı eskidi, kirlendi. Kaç kere yıkadım ettim ama düzelmeyen bir mekanikisi klavyeydi. altı yedi sene önce lisenin başlarında olması lazım. Bunu elli T L'ye falan almıştım. Peki ne oldu da bu kadar pahalı, dört yüz küsürlere bu arada fiyatı. dört yüz altı dört yüz civarı falan. Farklı fiyatlara bulabiliyorsunuz. Fiyat segmenti o aralıklarda. Peki ne oldu da ben bu zamanında aldığım elli liraya, şu an yüz lira falan herhalde. altı yedi yıl önce elli liraya aldığım <laughs> klavyeyi şu an dört yüz lira klavyeyle değiştiriyorum. Şimdi, şimdi başımdan geçenleri hemen kısaca özetleyeyim. Los Angeles'taki arkadaşımla belli bir muhabbet, sohbet ediyorduk. Logitech diye bir tane bu aralar meme var ya, forty ninety Logitech falan diyorlar. HyperX X X diyor. Onunla belli bir şey olmuştu. O da benimkiler Logitech demişti. Gülmüştü, yetmiştik. O an anlamıştım ki artık klavye almam lazım. Nasıl bir şeyse kafaya çaktı. Ya dedim artık bir ekipmanları değiştirme vakti geldi. Rampage çal- ha.
Sırayla anlatıyorum. Logitech'in Logitech'in klavyesine bakmıştım. G iki yüz on üç olması lazım. üç yüz doksan dokuz T L bir fiyat etiketi var. Sonra hemen koşa koşa Media Market'e gittim. Media Market'te bir de ne göreyim? beş yüz küsür lira. Sonra zam geldi. Ertesi gün gittim. beş yüz doksan dokuz lira falan olması lazım. Böyle bambaşka bir fiyat etiketleri sunuldu. Sonra Teknosa'ya indim, yedi yüz elli T L dediler. Fotoğrafı varsa şuraya koyarım. yedi yüz elli T L bir klavye felaket fazla ve membrandı, mekanik değildi. Ya karar verecektim, membran alacaktım, makrolu R G B ile kendi programım var. Ya da mekanik alacaktım böyle minimalize. Zaten minimalize klavye istiyordum. Bu klavyenin üçte dörtte üç kadar falan zaten bunun boyutu. Hatta şöyle göstereyim. Şurada nasıl yapıldığına dair şeyler var. Zaten hazırlıksız ev haliyle çıktım kameraya. Hemen kısa kesip geçeceğim. Sonra S D kartta yazma hızı diye bir sorun çıktı. Bakalım iki nokta yedi K'ya düşürdük görüntüyü. Umarım güzel görüntü çıkar. Zaten ev haliyle çıktım. Direkt giyinik ev haliyle çıktım. Bakalım hemen kısa kesip e, hafif incelemesine gireceğim klavyenin. Dedi ki adam zaten beş yıl öncenin ürünü. Daha fazla zaten beş yıl öncenin ürünü almana gerek yok. Zaten tuş basma sorunları var. Hepsinin sıkıntısı var. Peki mouse olur mu Logitech'in dedim. Olmaz dedi. O yüzden hızlı bir şekilde açıkladım. Zaten vlog tarzı olmayan vlog bir video bu. Hemen şimdi klavyeye bakalım. Şimdi full aydınlık bastım ve gördüğünüz gibi çalışır durumda. İlk önce ses testini denemesini yapayım. Gördüğünüz gibi üst taraflar kırmızı, yeşil, lacivertimsi, mor, mavi ve yeşil diye devam ediyor. Yanlarda kırmızı gördüğünüz gibi. Şimdi her diğer videolarda da gördüğünüz gibi bunun oyun modları var. F N bire bastı mı şöyle bir oyun modu açılıyor. Onların oyun modları yazıyor. Gördüğünüz gibi F, F N iki, F N üç, F N dört, F N beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz tane, yedi tane var. sekiz tane varmış pardon. Öyle yapıyor. F N Inside dedi mi? Gördüğünüz gibi şöyle bir dalgalanma. F N Home dedi mi? Bastığımız yerde şöyle şeyler oluyor. Mesela yazı yazıyoruz. Mesela boşluğa basalım. Olduğu yerden <laughs> dalgalanma gerçekten güzel bir efekt. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların modların ayarlaması var. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakın böyle de kayıyor. Şöyle bir efekti var. Ortada O da en son parlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu herhalde sürekli devam ediyor. Evet. F N dedim. Bu sefer de böyle yılan efekti oluyor. Bir kere daha dedim. Aynısını yok. Gelmeli gitmeli. Bir tane daha dedim. Aynısı oluyor. Evet. F N page on dersem. Page on herhalde aynen.
Page on, page up mı? Page down da olabilir. Gördüğünüz gibi böyle yağmur efekti yapıyor gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum. Bu gerçekten felaket hoş bir durum. R G B olarak gösteriyor klavyenizi. Öyle diyorlar. Öyle dediklerine göre hareket ediyorum. Yoksa normal takılacak, umurumda olmayan şeyler. End dediğimde kapanıyor. Normal kullanıyorsunuz. Tekrar Inside'e, F N Inside'e bastığımı çalışıyor gördüğünüz gibi. F N del dedim bir şey o. F N del dedim böyle. Şimdi F N Inside'da kaldım. Bunun bir de böyle bastıktan sonra kapatıp hafif açıp çok açabiliyorsunuz böyle. Sonra bu del diyelim mesela hareket oluyor. Bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz mesela gördüğünüz gibi. Bunu kısaltalım. Mesela gördüğünüz gibi. Gerçekten çok hoş bastığın yerin olması. Ama bir tane daha tuş vardı. Bastığın yer ne oluyordu? Evet, F N'i kaçırdım. Heh. Bir tane daha tuşa bastıktan sonra bildiğim kadarıyla bastığınız tuştan sonrası sadece on, o yanıyordu tek. Bu yağmur damla efekti. Bu da var. Bu da çok güzel. Haha, bir de bu var. Bu da güzelmiş. Bu efekti de beğendim. O zaman her tuşun üç tane şey modu var. Ben inside dedim. Evet, şöyle bir mod açıldı. Bir de böyle herhalde yanıp sönüyor. Aa, bakın <laughs> bu gerçekten hoş. Bakın. Şöyle bastıklarım gidiyor. Sonra tekrar yanıyor. F N Inside'da gerçekten çok özellik var. Bu normal. Bu ne bu? Herhalde yazma mı bir şey tuşu herhalde. Şimdi F N del dedim. Dalga. F N del dedim bir daha. İşlem dalga. Evet, şuradaki altı tane tuş. Gördüğünüz tuş. F N del dedim tekrardan. Animasyonları felaket iyi. Evet, aynı. F N Home'a basıyorum. Evet. Mesela sönüyor. Bastığımız yerden itibaren oluyor. Az önce gösterdiğimiz gibi bir daha basıyorum. Evet, bastığım tuş yanıyor. Sırası yanıyor hatta. Mesela S'ye bastım. Çok iyi. Görmek için basıyorum. F N Home mu demiştik? Aynen. Bu sefer de bastığım tuşlar sadece yanıyor. Gördüğünüz gibi sönüyor. Bu gerçekten <laughs> mükemmel bir özellik. Aşırı iyi. Sırf bunun için böyle animasyonlu şey geçilir. Sizlere daha fazla bunun incelemesini yapacağım.
Daha fazla incelemesini yapacağım. Şimdilik sadece ön gösterim olarak böyle yapmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha başka böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenebilirsiniz. Kanala abone olup beğenebilirsiniz. Eğer düşünüyorsanız ve almak istiyorsanız umarım size de nasip olur. Denemenizi öneririm. Uzun kullanım testi yakında gelme ihtimali var. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.